Selam, ben Meta Witch. Bu videoda size Parolayı Söyle adlı gizli başarımı nasıl elde edeceğinizi göstereceğim. Bu gizli başarımı elde etmek için münzevilerin gizli sığınağına girmeniz gerekiyor. Bu gizli sığınak Sumeru'da bulunan Lamb Devourer Rock yani koyun yutan kaya bölgesinde. Buraya kolayca ulaşmak için yukarı Sethekk topraklarındaki ışınlanma portalını kullanabilirsiniz. Gizli sığınağa yaklaştığınızda etraftaki münzevilerin gözlem hattına girdiğinizi fark edeceksiniz. Bu göz ikonlarına dikkat edin ve gördüğünüzde saklanacak bir yer bulun. Bu başarımı elde etmek için münzevilere yakalanmamanız gerekiyor. Bir an için görüş açılarına girseniz de endişelenmeyin. Size kaçmanız için yeterli süreyi veriyorlar. Aradığımız işte bu kız. Kafasının üzerinde ışık parlayan bu kız size yeterince yaklaştığında Paimon kızın devreye gezdiğinden bahsediyor. İçinizden bir ses size bu devriyeyi ortadan kaldırmanızı söyleyebilir ama o sesi sakın dinlemeyin. Bu kız bizim işimize yarayacak bir bilgiye sahip ve birazdan istemese de o bilgiyi bizimle paylaşacak. Şimdi yapmanız gereken kıza ve etraftaki münzevilere yakalanmadan kızı takip etmek. Biraz ilerledikten sonra kız sığınağın şifresini söyleyecek. Altyazıda şifreyi mavi renkte göreceksiniz. Burada ben gizliliğimi korumayı seçtim ama bu noktadan sonra isterseniz münzevileri ortadan kaldırabilirsiniz. Daha sonra kızı gördüğünüz yere geri dönün ve buradaki kapının önünde gördüğünüz küpü aktive ederek şifreyi verin. Artık gizli hazine odasına girebilirsiniz. Eğer bu videonun işe yarar olduğunu düşünüyorsanız ve bu videoların daha fazlasını görmek istiyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.